Minecraft oynuyorum ama yeğenimle. Evet. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Evet, e, bu Minecraft Survivor serisinin ikinci bölümü ama aynı harita değil. Evet, o sıkıntı var. E, biz baya geliştik bu haritada derken Creeper siktir git. Burası arkadaşlar bizim taş toplama mekanımız. Burada çapa mı?
Kanka çapa nerede? Sen nerede unuttum?
Çapa oralarda olacak. Ben evet arkadaşlar, yağmuru kapatayım bir dakika. Arkadaşlar bu arada e, envanteri koru var derken Creeper patlıyordu hazır. E, ben de üst katı yapayım derken sadece sekiz tane blok toplamışım. E, bu Survivor serisinin ikinci bölümü, üçüncü bölüm gelir mi onu bilmiyorum. Evet lan. Creeper git lan, git lan, git git. Ananı. Gitmiyor ha falan. Gidemiyorum, gidemiyorum. Çıkamıyorum arkadaşlar. Çık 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 çık. Hop. Çık, kapıyı kapat. Lan kapıyı kapatsana. Şimdi buradan biraz taş toplayacağım. Çünkü ev yaptık. Evin ikinci katını yapacağım. Taşla. Evet. Şöyle topluyorum iyice. Bayağı toplayacağım. Biraz sesini kısa koydum önce. Evet. Şöyle topla topla topla. Topladım ben şu an. Şuraya yakın. Böyle bahçeyi falan büyüteceğim arkadaşlar. Büyük ama biraz daha büyük. Evet. otuz beş tane bloğun yeteceğini düşünüyorum. Evet arkadaşlar, e, şu an Minecraft neyse durun bir şey. Ne diyeceğimi unuttum arkadaşlar. Bizim evin etrafına toplam üç tane köy var. Ve üçünü de yağmaladık. Yani bu kadar. Evet, size evin üst katını yapmadan önce evimi tanıtayım. Ee, yatağım var. Yeğenim de oynuyor. Ama onun yatağını ben çukura attım. Evet. <laughs> Evet, burada fırın var. Fırında ne var? Ne? <laughs> Kase mi? Fırında kase var. Acıkmışım, biraz yemek yiyeyim. Şöyle patates yiyeyim. Doydum. Patates elimde kaldı. Evet, alt katta bizim e, depo var. O san sandık, yemek sandığı, içine yemekleri koyuyoruz. Bunlar da eşya sandıkları. İlk sandığımız e, blok sandığı. Ayıp oldu biraz. Burada obsidyen var. Obsidyenli. Obsidyen daha doğrusu, konuşamadım. Obs <laughs> Ona koyayım, konuşamıyorum. Obsidyen toplayıp Nether'a gideceğiz. Evet. Bu kadar. Evet. Ee, burada o demir kürek. Yere attım. Lan seni zombi zannettim ya.
<laughs>
Dibime girmişsin. Evet, e, burada zırh sandığımız var. E, o zırh sandığı elleme, özel sandık. <laughs> Evet, burada e, silah sandığı var. O bomboş bir çukur. E, burada işte bu madenden bulunmuş şeyler var. Burada altmış dört tane falan şey var.
Benim de zombi var.
Ne zombi mi? kırk bir tane de şeyim var. Lambam var. Kendine yatak yap. Ben geliyorum. Evin üst katını yapacağım çünkü.
Önce uyu- uyusaydık keşke.
<laughs> Nasıl yiyeceğiz? Senin yatağın yok.
Yatak, yatak yaparım ben.
Yap işte ya.
Gün vardı diye hatırlıyorum.
Buraya cam yapacağız. Tabii camı bulmak için de. otuz beş tane yeteceğini düşünmüyorum buraya. Şu camlarla açık olsun.
Ben
Bu kısım camla açık olmasın sadece.
ee, ben şu mezarlıklardaki yünleri alıyorum. <laughs> Yatak yatak yapmam lazım.
Tamam. Evet arkadaşlar, size mezarlıklarda göstereceğim. Evet, sanırım blok yetmeyecek zaten.
Derken sabah oldu.
<laughs> Yapmaya gerek kalmadı. Evet.
Kanka turp tohumu var mı? Ne?
Tohum var bende.
Atsana bana.
Ne tohumu?
Al.
Pancar tohumu var.
Pancar alalım. Pancar alalım.
Al. Attım on iki tane. Yünleri topla. Bunlar arkadaşlar. Bu baştaki mezar yeğenimin köpeğinin mezarı. Şu turuncuyla mavi çiçekli olan da benim köpeklerin mezarı. İkisini de savaşırken kaybettim. Ee, lan Spiderman. Spider bahçemde ne arıyorum be? Şu bahçeyi şey yapacak, bir tırmanacak. Her ne boksa onun adı. Ondan yok. Evet, giremiyorum aşağı. Evet, gittim. Lan hiç mi yok? Çapa yok. Çapa.
Vereyim mi? Bende var.
Bende niye yok? Versene.
Gel.
Bahçemi büyüteceğim.
Ben var ben.
Oyunun F P S'i bu kadar kötü ki. Az önce oyunun F P S'i altmış falanmış.
Ya.
Geliyorum.
Aklım.
Tahta da olur. İyi. İyi iyi iyi.
İki tane şey için tahta şey yaptım mı? Normal demir yapacaktım.
Ne gerek var demire? Oldu, bu da olur. Evet, burayı büyüteceğiz. Ee, bayağı şey olmuş burası. Mahvolmuş. Ee, onun dışında tamam. Buraya da yapak ya. Buraya da yapak. Şöyle büyüteceğim biraz daha buraya. Sonuna kadar yapacağız.
Kanka hiç demir yok mu?
Su yetersizliği olacak ama olsun. Şöyle koyalım. Burası e, benim şeyim. Etrafına çit de yapacağım arkadaşlar. Yoksa ben bilirim. Buralar kalsın böyle. Bu su bahçe. Şuraya yapmadım. Nedenini sormayın. Boş yerlere ekelim. Baya tohumlar. Ama boş tohumlar bunlar. Yani ya toplasan değmez. Evet, kazmayı unutmuşuz oraya. Ee, koyak. O neydi lan? Koyamıyorum. Tavuk ne yapıyorsun kardeş? Ana, yanlış oldu bak. Kumum yok. Kaldı böyle. Sıçtık. Mecbur buraları da kazacağım. Buraları da ekeceğim. Mecbur. Evet, burası ne ara oldu lan? Kazıyorum kazıyorum bozuluyor. Az önce bahçemde dolu tavşan vardı. Hep turp var bahçede arkadaşlar. Çorba falan yapıyorum turp. Evet, şöyle toplayalım. Yeah. Toplayalım şöyle. Aa, daha olmamış lan bunlar. Şunu da toplayak. Ha, burası komple sıra olmuş bu. Topla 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 topla. Biraz sesini kısa koyun. Şöyle topluyorum arkadaşlar. Topla topla. Topla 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 topla. Arada şeyler de kaynadı. altmış dört tane oldu. Evet, bunlar daha olmamışlar. Var arada. Bayağı boşaldı bu bahçemiz. Daha kuru olan yerler var. Çekil lan tavuk. Tavuk çekil.
Daha evin üst katını yapacağım. Yapmadım. Evet, yap yap yap. Lan. Evet. Koyamıyorum. Lan tavuk ne arıyor burada? Ha elimde şey var diye. Tohum, buğday var diye geliyor bu şerefsiz. Evet kanka sen kal orada. Burayı da yanlışlıkla kazmış.
Kanka tur tur var mı?
Var.
Fullleyemedim şey.
Turp değil, pancar.
Pancar.
Gel.
Fullleyemedim şu şeyi ya.
Al.
İşte.
Arkadaşlar elmas kazmam var. Kazmam. Konuşamam. Evet bu kadar. <laughs> Köyden elmas buldum. Sandığı bir açtım, elmas çıktı lan. Bir de e, madende. Hani şimdi diyecek yaratıcıyı açtı falan mı oldu? Öyle yapmadım arkadaşlar. Vallahi yapmadım bu arada. İnanmayanlar için. <laughs> Allah'ım ya. Agalar video çekmeye çekmeye video çekmeyi unuttum. Ne yapacaktık? Ha, ta, odun toplayacaktık. Odun mu? Şey, e, ney? Ha, taş toplayacak. Arkadaşlar ben buraya hızlandırayım sizin için.
<laughs> Sana üzücü bir haber vereyim.
Ne?
<laughs> Yünün yandı.
Ne? Nasıl yandın lan?
Şimşek düştü kafasına.
Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, benim mezarlarıma yıldırım düşmüş. Lan iskelet.
Yandı. Bir tane daha yün koyuyorum ha.
Tamam. Sen kendine yatak yap. Hayırdır lan? Oğlum zombiler evin üst katına nasıl çıkmış? Sorabilir miyim?
Ee, ışık yok diye oradan doğ doğabiliyorlar.
Lan S G lan sen kimsin oğlum? Sen yokken biz vardık. Onu satayım. Enderman. Ha Enderman yağmurda dolaşamıyor. <laughs> Salak.
Ev başınlanırsa.
Evet.
Peki kanka üst, yukarıya nereden çıkacağız?
Yukarıya içten merdiven koyacağım.
Aha.
Öyle çıkacağız. altmış dört tane turp var. Kapıyı kapat.
Lan içeride zombi.
Ben de alttan merdiven alayım. Açlıktan gebereceğim bu arada. Fırında patates yiyeyim.
Evet. Merdiven on tanecik. Hatta ne var diye sorun için. Burası madene gitme yolu olacaktı ama vazgeçtim. Yapmadım. Evet, fırınlar var.
Kanka sana bir sorum olacak. Yatak için senin mezardaki yünleri kupup alabilir miyim?
Al.
Bir tanesini almam yeter. Hangisini, hangisininkini alayım?
Seninki
Hangisi seninkini alacağım?
<laughs> yok.
Benimki daha yeni olacak.
Ama
Kanka yatağımı kırmadan az önce düşecektim bunu. Kanka odunun var mı?
tamam.
<laughs> Evet, bir tane odun var.
Odun? Evimin tepesinde. Bunlar ne lan? Bunlar ne? Evin tepesinde. İs Oha.
Ne?
Bunlar ne? Bunlar ne? Metan evin tepe. Kayıtta zaten şu an arkadaşlar.
Dur atı, atları öldürme, atları öldürme, atları öldürme. Atlar kalsın.
O kadar.
E bunlar nasıl?
Buna bakar mısın? Bana kim vuruyor? Bana kim vuruyor?
Atları öldürme, atları öldürme, atları öldürme. E nasıl bunlar?
Yalnız yukarıda zombi var. Evet, ben çapayla saldırı. Aa, vurma lan.
Atları öldürme, atlar kalsın.
Ya dışarıda kalsın bari.
Atlar aramayabiliyorsun çünkü.
Ya atlar burada ne arıyor? No, nasıl geldiler Metan bunlar? Git lan.
At sürebiliyorum.
Oo, sihirli demir kask.
At, at sürüyorum ben at. İskelet atım oldu benim.
Oha. <laughs> Nasıl oldu lan? Böyle bir şey nasıl olabilir?
Ben bunu mağaraya götürüyorum ha.
Tamam.
Sen onu al. Öbürünü al gel.
Hop kaldı lan burada. Neyse sonra giderdi.
Oğlum, güzel bu, fena bu. Fena at, fena at değil.
Yedi tane.
İskelet gel beyler gidelim.
Çekil lan.
Kanka
İskelet ada bak. Oğlum burada nasıl doğuyorlar bunlar?
sus. Doğsun bakalım.
Normalde evin içinde doğmazlar bunlar.
Benim şimdi doğmadılar. Çatısına da olur. Değil mi?
Evet, çatıda mı yapacak? Üst kata da körük yapacağız. Körük. Hmm.
İskelet. Öbürünü al gel mağaraya getir.
Bekle.
Tamam. Ben bunu mağaraya.
Creeper siktir git. Sen orada mısın?
Evet. Mağaraya alabilirsin.
Benim yerim patlamış. Meta.
Ha, kanka bunlar nasıl nasıl oldu?
Benim yerim patlamış. Aa! Zombi lan. Zombi siktir git lan zombi. Siktir git lan. Siktir git lan.
Ne yapıyor kanka?
Siktir git. Ölmüyor bu. Öleceğim mi kanka? Merdivenle mi saldırayım sana?
Kanka soktum ben bunu içeri.
Ah merdiven. Aa buraya merdivenle çıkıyor. Hay onu oraya sokmasaydın.
Kanka başka nereye koyabiliriz? Şimdilik burada kalsın. Tamam.
Merdiven var.
Ben gidiyorum, hadi gel yatak. Hadi hadi.
Ben cadı öldürdüm ki.
Kanka. Ha burada bir tane daha.
Selamünaleyküm. İskelet at.
Öldürme, sürünebiliyor.
Neden öldürmüyor ki?
He?
Şaka yaptım, öldürmeyeceğim, kalsın.
Mis gibi atımız oldu işte, daha ne istiyorsun?
İskelet at ama. O nasıl çıktı lan onlar? Ben de şaşırdım. Nadir mi çıkıyor bunlar herhalde?
Çok. Onlar neyini beş binde bir.
Evet.
Ve dört tane doğması.
Aynen dört tane mi doğdu?
Evet.
<gasps> Evimin tepesinde creeper var. <laughs> Hayır, hayır, hayır.
Yatıyor, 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 yatıyor.
Onu çekelim. Çek. Hayır gitme, git git git. Patlamasın. Onu birbirimiz bize bize çekek onu. Gel lan.
Ben, ben onu aşağı atarım bunu.
Hayır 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 Metan, hayır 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 hayır. Hayır. Gel lan.
Dur.
Gel. Geliyor bana geliyor.
<laughs> Çaktım aşağı.
Gelme lan. Gel gel.
Kanka bu atlar sürülebiliyor mu orada?
Patlasın, bekle.
Gandhi. Bak bu çok zıplıyor.
Canım gitmedi zaten.
Bak yükseğe zıplıyor mu bu?
Bakayım neredesin ki?
Aa, buradayım. Zıplıyor mu?
Yok.
Öldü bu.
Niye? <laughs> Nasıl? Ne oldu lan, nasıl öldü? Allah Allah.
Yok oldu lan.
Olabilir öyle şeyler. Olabilir. Ya sen de biraz taş topla, bana yardım et.
Kapı patladı.
Arkadaşlar bu arada e, ölebilirsek ölürüz. Yani ölebiliriz. Yani cümle kuramadım.
Ölebiliriz.
Evet, öyle de biliriz. Evet arkadaşlar, yani bu kadar. Neyse, e, videoyu burada bitiriyorum. Umarım videoyu bitireceğim.
Joker kendine iyi bak lan.
Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Güle güle, bay bay. Çünkü arkadaşlar video yirmi dakika oldu. Yani niye bu kadar uzun oldu bilmiyorum. Güle güle, bay bay.